Evet arkadaşlar, bugün işte sizlerle beraber bugün işte sizlerle beraber bir adada mahsur kalmaya çalışıyorum. Burada hayatta kalmaya çalışıyorum. Bir daha videolar kanalıma kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, hadi bakalım şimdi başlayalım. Bir de e, arkadaşlar şimdi size diyeceğim. seksen abone olmak, seksen abone olmak üzereyiz. Lütfen abone olun. Bakın e, bakın bazı programlardan görüyorum. Bazı kişiler e, bazı kişiler izliyor ama abone olmuyor. Bakın. Şu anda izleyen varsa beş şu anda abone olun bakın. Şu an abone olun. Hemen hemen abone olun. Neyse hadi şimdi başlayalım uzatmadan. Şimdi e, şurada mı bir dakika. Oynayalım. Anlattım, ben çok şey yaptım. Heh. Şurada Nether portalı var. Orada Nether port Nether portalı var. Şimdi biz e, ağaç kazan sonra nasıl bunu sana gözünü e, burada size bir duyurum var. Ben bunda hile yaptım ve özel kılıcımı getirdim. Bayağı şey var, güçlü. Şimdi biz bunları alalım. Onunla. Aa, Skyblock'taki şeyler var. Neyse. Bayağı şey koymuş ya oğlum. Şimdi şunu alak biz de. O Nether portalına gitmemiz lazım. Vallahi gitmemiz lazım. Şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ve şimdi şöyle gittik. Aldık. Şimdi iş yapmamız lazım. Bizim bir bir, bir tahta yapalım. Şimdi buz. Buzla su yapacaktık değil mi? Kız. Al. Almadı. Bir daha deneyelim. Aldım, tamam. Bu böyle bu da kalsın arkadaşlar şimdi. Altında su var. Tamam. Taş ile su yapabiliriz de şimdi. Biz ilk önce bir çalışma masası yapalım biz. Dank. Dank dank dank. Şöyle bir tane koy. Aç ve şimdi şöyle yapacağız. Oy oy şimdi. Allah'ım ben yanlışlıkla balta almışım ya. Yapalım. Şimdi biz böyle bir yapalım. Taşları alalım. Oy çok şey. Ama şimdi al alamam arkadaşlar biz şimdi şunları. Şimdi bakın biz şunları alsak bakın. Ben şimdi şunu biz bir alalım ama. Ama şunu alsak güzel bu arada, hata yapmışlar orada. Bir şuradakileri alalım.
Böyle, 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 böyle. Şimdi şurayı da kıracağız. Neyse akşam akşam video atıyorum çok şey. Şimdi şöyle yapacağız. Daha biz bizim bizim çapa yapmamız lazım. Doğru. Çapa çapa çapa. Çipi çipi çapa çapa.
Peşine düştüm. Ben artık istiyorum.
Çipi çipi çapa çapa cubi cubi. Yavaş yavaş alalım şimdi şöyle. Şimdi şimdi ekimler falan yapalım. Şimdi bir de bayağı şey koy, bayağı işte de koymuşlar. Kudayı şöyle.
Anladın mı? Neler yaptığını, ne saçmalıklar yaptığını ben de biliyorum.
Bir bir tane hemen iki tane su kovası var bende.
Sen de gittin teselli için Duygu'ya mı koştun?
Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bundan bir tane alalım biz de.
Her zamanki gibi mükemmel kararlar.
Hı.
Hayattan bıktım. Teselli için Duygu'ya koştum.
Bakın.
Yine olsa yine koşarım, anladın mı? Çünkü herkes benim üstüme üstüme gelirken bana iyi gelen bir tek Duygu vardı.
Tak.
En çok da şimdi ona Samet'in de sana ihtiyacı var.
Oldu. Şimdi artık ekimlerimizi yapabiliriz. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Şu an yapıyoruz.
İyi geleceksin.
Bir sürü ekim iki, üç tane daha yapabiliriz. Şöyle yapalım. Çok koymuşlar ya. Bayağı koymuşlar şimdi bizim. Aa, aa, aa. Ne kadar bizim su. Bir tane daha var, bir tane. Aa, buradan dolu su alabiliriz. Aldım şu an. Çünkü arkadaşlar bir daha da masraf kaldık yani. Arkadaşlar bunu bu suyu nasıl yaptım nasıl arkadaşlar Minecraft'ta güncellemelerle artık şey yapabiliyoruz. Dünyada yerlerini değiştirebiliyoruz. Mesela kum haritası yapabiliyoruz ve deniz haritası da yapabiliyoruz. Şimdi bunlar bir sürü bize bastı. Bize bunlar var. sekiz tane bundan. Biz bizim birazcık daha bir de şey yapmamız lazım ya. Sopa sopa. Sopa hepsi sopa. Taş kılıç. Tank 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 tank. Kürek yaptık mı? Kürek yapmamışız. Kürek yapmamışız. Al. Şöyle yapmamız lazım. Şimdi şöyle. Atalım biz şunları. At. Ay bunlar zaten daha işimize yaramaz. At. Bu kalsın. O bize lazım olacak zaten. Tamam, bir de blokta kalsın çünkü ama bizim de blok biriktirmemiz lazım. Şu nether şeyine gideceğiz. Hmm, ee, bir daha, ama ben niye kılıç yapıyorum ki ya? Ben niye kılıç yapıyorum? Ben, benim zaten geri tepme kılıcım var.
Hile, hile olarak geçtim ama şimdi bizim bir çakıl yap çakıl yapak. Ama zaten orada sandık vardı. Orada sandıklar zaten çıkıyordu. Şimdi bizim ee, şey yapmamız lazım aslında. Bizim birazcık da yemek toplamamız lazım, evet. Nether'a gideceğiz. Nether'da işte şeyler yapacağız. O yüzden şu o şey taktiğini yapacağım.
Nerede Ercan? Kömürlükte de yok. Anne.
Şimdi şöyle olacak.
Bırakıp gittim seni. Kapıda görürsün.
Şöyle olacak değil mi? Böyle.
Eski karısı doğurmuş.
Yap.
Çocuğunu görüp gelecek.
Yaparız.
Eski karısı. Anne aynı Ercan'dan mı bahsediyoruz? Benim tanıdığım Ercan hala evli. Senin ne yapmaya çalıştığının farkındayım.
Aa oldu.
Pis. Tamam mı? Seni anneannen doğurmuş.
Ayrıca vallahi oldu, şimdi taş kazmamız lazım.
Sana sorarım mı?
Taş kazabiliriz.
Sakın evet deme. Ben bu çocuğu doğuracağım. Ercan da benim yanımda olacak, göreceksin. Allah Allah.
Bu taş aslında taktik olur, çok iyi. Alalım şöyle.
Onu diyecektim tam. Ee, telefonlarını da açmıyor hala. Neden açmıyor sence? Dedim ya.
Al.
Çocuğunu görüp gelecek.
Oh. Benim asasını yanıyorduk bir de.
Sen karısı görecek.
Ee, ben daha burada yapıyorum.
Sen neyi kaybettiğini görecek. Ya sen zannediyor musun o kadın Ercan'a kal dese gelip seninle şu kömürlükte yaşar mı? Evet yaşar. Çünkü biz bin yıl sonra geliriz ve
Aa vallahi bak arkadaşlar karnım acıkmaya başladı. Allah.
Ercan beni asla.
Bunu.
Yine de böyle bir adama güvenip çocuk doğurmaman lazım.
Oluyor yalnız.
Sus lan! Ayıp! Bu ne hal böyle?
Haberi duyunca acilen
Şimdi aşağı bir şöyle yapacağız. Allah. Öldüm. Allah ne oldu? Ben nerede doğdum?
Evini, işini, arabanı bıraktın, sürün şimdi.
Al.
Geri zekalı.
Al. <laughs> Beş tane suyumuz oldu. Çok iyi bir de. Ama bir dakika, orada büyü masası ne vardı oha. Nasıl lan büyü, büyü masası var. Ben bunu kullanmak istiyorum. Aa. Kullan. Kullan. Al.
Sana bir şey anne.
Üç tane oldu. Ek.
İyi geldi.
Ne biz bunları ekelim arkadaşlar bir daha. Gece bir de bir ağaç da ekmemiz lazım benim.
Oğlum.
Ek, ek, ek. Şuraya fazla oldu, şuraya al. Toprak da lazım olacak bize ya. Böyle şey olacak ama. Şimdi buğdayla ama bize ekmek yapamayız ki.
Bir şey mi oldu?
Şimdi bunu da şey yapalım.
Biraz ben hala böyle bir şeyle kullanıyorum ama hile çok iyi. Şimdi şöyle ek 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 hepsini ekeceğim. Şunu al. Şunu da şuraya.
Tabii ki burada kalacağım. Burası benim oğlumun evi.
Tamam.
Tövbe tövbe.
Ya bir şey diyeceğim. Bu ağaç büyüdü, diğerleri büyümedi la.
Ben gideceğim. Sevmiyorum. Ablacığım bir durun. Durun ben şimdi geleceğim. Tamam mı?
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Önce sesim kısım geliyor çünkü birazcık şey uykuluyum ama neyse. İnşallah bir şey. Bir şey bir de e, bir hala buna yok. O zaman yine hile yapacağım. Tamam, hile yap. Ben her hile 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 seven biriyim ben.
Bu odada tıkıl kal diyorsun yani gelin hanım. Siz salona geçmek istiyorsanız ben çocukları odaya götürürüm.
Şöyle yapalım.
Kalsın.
Olmuyor.
Bir şey rica edeceğim. Samet'e kızmayın, oldu mu?
Aa, bu da büyüdü.
Hayırdır? Neyi var?
Olmuyor, bir şey mi? Olmuyor bu arada.
Bu acil olabilir.
İki ağaç oldu.
Evet, buyurun Serkan.
Evet, al alayım şunları yine.
Bey'le Levent Bey'le görüştüm, randevu ayarladım. İsterseniz Levent Bey'in kliniğine gelin, detayları yüz yüze görüşelim. Tamam, ben hemen geliyorum. Çok teşekkürler. Doktor arıyorum Samet için.
Çok iyi oldu bu arada, çok iyi yaptı.
Dedim ya size diye. Ben hemen görüşüp geleyim.
Bir şey mi? Yine yine kemik tozu bitti. O yüzden yine hile yapacağım. Kreatif kreatif hile ama bu arada çok iyi.
Görüşmeni istemiyorum Fidan, anladın mı? Ay neden onunla görüşüyorsun ki? İyi biri değil o. Yeter diyorum ya. Bugün bana hiç kimse hiçbir şey söylemesin, tamam mı? Lütfen Zeliha. Lütfen, nereden biliyorsun iyi bir... Ya ne oluyor? Bağırmayın abla. Ne oluyor? Gerçekten.
La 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 la. Bu arada büyütürüz bu arada, çok iyi. Bu hile ben arkadaşlar gerçekten çok iyi. Her videomda kullanıyorum lazım oldu diye.
Doktoruyla görüşmeye gideceğim ameliyat. Gözümü arkada bırakmayın. Ne olur. Benim seninle ilgili.
Allah Allah Allah. Ya arkadaşlar şimdi buğdayları toplayabiliriz.
Konuşuruz sonra amcamla ilgili. Siz tek bir saygısızlık yap.
Oo. Şöyle. on beş tane kaldı ama yine ya. Oha. yirmi dokuz ne? Zaten gerçekten gideceğiz bu arada şeye. Ne, ne de? Ne bir şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar yani kum fırtınası çıktı bizim burada. Sizin orada çıktıysa yani yoruma yazın, bizim burada kum fırtınası çıktı abi. Hala var mı merak ediyorum ama.
Hoş geldin Levent kardeş, buyur. Gerek yok. Yemek yemeye gelmedik.
Şöyle gel şöyle şöyle.
Anlat. Dinliyorum. Sade de gelelim diyorsun. E gelelim.
Şimdi kardeşim senin baban bir. Bana kardeşim demeyeceksin. İki. Senin baban benim babamın malına çökmüş mabalını okumayacaksın. Ben oyalandım ya. Bir adamlar geçmiş.
Birazdan şimdi su koyacağız.
Öyle mi? Bu işin içinde başka bir iş var. Benim babam hakkında birine de var. Babam yanlış yapmaz diyor. Benim babam doğru adama yanlış yapmaz diyor. Sana bir şey diyeyim.
Şöyle yapacağız.
Sen babamı zerre kadar tanımıyorsun. İstersen bunu sana bir de ben anlatayım ha. Buyur.
Şimdi bakın bu hile abi çok iyi.
Sen bu hale geldik zaten.
Ee, o hilemin adı e, Forgeverse, çok iyi bir hile.
Senin baban.
Siz de başka videolarınızda falan kullanabilirsiniz. Çok iyi. Allah Allah al.
Yeni arabalar.
Al.
Aa,
Ya bütün hekimler gitti ya.
Bırak oteden hisse almayı.
Bütün hekimler gitti. beş tane ikisi gitti ya.
Benden aldığın parayı bile yiyemezsin.
Harbi bakın. Gitti gitti.
Bırakmasam anlarım ha. Zaten kardeşimle yemek.
Ey.
Olmuşsun belki. Abartlardan devran.
Burası boş kaldı ama orası sonra ekeriz.
Oyun oynama Bora. Seni doğduğuna pişman ederim.
Ha, bir tane kaldı. Tamam. Tamam. Böyle yapıyoruz şu an. Harbi çok iyi oldu he. Bu ilan bu ilamayı çok seviyorum bu ilama. Forgeverse'a tekrardan tekrarlayayım. İndirmek isteyen indirebilir. Çok iyi bir hile. Şimdi hala yine bitiyor bu arada. Bir de, bir de benim bayağı bir şeyim oldu. Ya ama kreşte her şey alabilirim ama videosunu diye çok şey almıyordum. Sadece çimento falan alıyorum işte. Lazım olduğu zaman işte ihtiyacım olduğu zaman alıyorum. Nasıl mısınız? Allah! Bastım bastım. Ekmek bastım. Ekmek ekmek ekmek. Ekmekleri alacağız. Oy hazır mısınız? Allah! Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Çok iyi oldu. Neyse bizim şu an. Şimdi bunları ek ek ekelim şimdi şöyle. Ekelim şimdi şöyle. Şimdi arkadaşlar Nether'a gide gideceğiz. Ama bir dakika ekmeklerimizi yapacağız. Karnımız açık, acıkıyor bazen.
Kurban vekaletinizi Türk Kızılay'a verin. Usulüne uygun kesilen kurbanlarınız Türkiye'de, Gazze'de ve başta Dünyanın dört bir yanındaki fiyat sahiplerinin ortalarında bereket olsun.
Şimdi arkadaşlar oldu, şimdi biz ilk önce şey, şeyimizi yapalım. Ekmeğimizi. Ekmeği.
Koca projeyi tek başına mı yapacaksın?
Ekmek. Şimdi ekmek yapalım.
Yeteneğim var.
Ekmek. Ekmek.
Evden dünyanın öbür ucuna ihracat mı yapacaksın?
Neyse.
Tabii ki.
Nasıl ne yapacağız? E. Allah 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 Allah.
Nasıl yani?
Şu an bayağı yapıyorum arkadaşlar ama yine çok şey bir de yani çok şey oldu ama
Nereden geliyor bu güven? Güçlü bir anlat.
<laughs> nasıl diyeyim,
Emlak Katılım. Hükümet güven.
Philips sunar.
çok oldu işte. Çok oldu evet neyse.
Pürüzsüz bir cildin keyfi.
Arkadaşlar ağzına kuşakla kalsın mısın?
Bunu yapmak için Sense I Q teknolojisi cildinizin ihtiyaçlarını anlar. Nazik ışık atışları
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar.
yeniden uzamasını
Yukarıya çıkacağız. O da nasıl olacak?
kendi cildinde özgür.
Şimdi gideceğiz. Koş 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 koş. Aa geldik.
Pembe koltuk. Mavi. Meyve suyu.
Getir büyük tazeliğini herkes denesin diye. Salıdan pazara elli dokuz lira.
Hı. Aşağıda mısınız gidiyoruz. Ben burada bir şey var. Çok iyi. Bir basayım mı? Aa da da. Şey, çok şeyim yok. Allah bakın arkadaşlar. Burada ne portalı var. Bakalım burada ne var? Aha. Oy çok iyi çok iyi. Al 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 al. Bir de arkadaşlar saçma cevabı unutuyordum diyecektim. Hadi bakın gel. Ya bir de çok şey çıktı lan. Hayır çok şey çıktı. Şimdi şunları bir giyelim. O, o ama çelik yapmışlar ya. Çelik bunlar. Şu tipe baksanıza. Yani böyle bir şey hayatımda hiç görmezsiniz ama. Neyse hadi biz şimdi şöyle şimdi, şimdi şöyle yapalım. Konuşamadım ya. Konuşamadım. Ee, şöyle yapacağız. Onunla kırılır mı? Altın kanına kırılmazlık mı? Allah dur şunları kırabiliriz. Hadi. Kıralım şimdi şöyle. Hala kırmaya çalışıyoruz. Kıralım mı arkadaşlar bunlar? Bunlar.
Aa vallahi kırdık. Bunu da şimdi kıracağız. Ve obsidyenleri koyacağız. Ya yine bir donuyor ama arkadaşlar şimdi ve tam e, obsidyen şıkkı ağlayan obsidyen kazarken oluyor ya. Arkadaşlar kırılıyormuş bu arada. Eğer böyle altını şey yaparsınız harbi oluyormuş. Şimdi obsidyenleri, obsidyenleri alıp koyalım. Koyalım hadi ya hadi. Bakalım şimdi işte. Şöyle olacak bir de. Bir kıralım biz bir de bunu. Oo baksanıza çok hızlı. Neyse şimdi şunları hemen koy. Oo böyle oldu. Bir tane fazla vermişler burada. Şöyle koyalım. Hı. Al. Ananı. Allah. Fuck. Fuck you. Böyle bir şey olamaz. Hayır. No. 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 No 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 no.
Şarkısı televizyonda ilk kez Cuma Star'da.
Allah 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 Allah. Tamam. Koş koş koş. Şuraya koyacakmışız ya. Hadi bakalım. Unuttum ya. Al ya. Kırılır mı ki? Arkadaşlar kırılır mı? Kırılırsa arkadaşlar. Hayır kırılır. Lütfen kırılın, lütfen kırılın, lütfen kırılın. Ya kırılmaz mı ya? Ya hemen e, elmas kazma almamız lazım ya. İyi yapıyorum bakın. Vallahi hemen alabiliyorum. Hadi. Elmas kazmayı da alalım şöyle. Ve kazanalım. Aha. Vallahi aldım. Obsidian geldi. Geldi obsidian. Şuraya koymuşuz ve gidiyoruz. Hoppa. Yaktı.
Ayşe hazır mısınız? Gidiyoruz bir dakika. Şimdi hazırlık yapmamız lazım. Emerci yapmak için şimdi iki tane şöyle kovası alalım şimdi şöyle. Eee toprak falan, blok falan, elmas kazma. Elmas kazma alalım biz be. Tam hazırız, hazır mısınız? Gidiyoruz. üç, iki, bir. Oo. Gidiyoruz. Arazi uçluğa gidiyoruz. Uh, ama bize kalkan lazımdı ya. Vallahi kalkan lazımdı. Vallahi kalkan lazımdı ya. Keşke kalkan alsaydım. Keşke kalkan alsaydım ya.
Baba çay koy.
Vallahi var ya, keşke keşke kalkan kalkan yapabilseydim ama ya. Bakın yaratıcı modda alabilirdik ama işte çok şey oldu ya. Çok iyi alan oldu. Lan biz hangi yerde doğmuşuz? Lan? Koş koş koş. Abi bir şey diyeceğim. Onunu çok şey bu arada, çok şey geri geldi. elli iki tane tamam. Hmm. Hmm. Abi şimdi oh tamam. Ben bunu böyle çıkabiliriz. Toprak gelmiyor mu? Toprak nasıl yazsın Allah aşkına. Ana! Lan ceza ver. Ya ben üstüne bineceğim, üstüne bineceğim, üstüne bineceğim, üstüne bineceğim. Bana bana bana. Tamam. Ben bundan Muhsin adını vereceğim. Ne yapıyorsun lan? Ama bebeği de var. Oy. Direkt mavi ormana geldik lan biz. Valla, valla direkt mavi ormana geldik ama. Neyse. Hemen alabiliriz. Hoş. E, hemen Enderman avlayabiliriz.
Beş yıldır ev, araç ve iş yeri almanın
Enderman patlayabilir.
Ne zamandır New York'a gelmek istiyordum.
Bu şehri seviyorum. New York'a da
Ama bizim de tekne yapmamız lazımdı. Evet. Tekne. Unuttuk lan tekneyi.
Tokyo'dan geçtim. Arigato. Tokyo'ya da İstanbul'da ayrıldım.
Hmm.
Ama hepsinden önce tam zamanı dedim. Çok uçmak için
Şuraya gitmemiz lazım, evet.
Miles and Smiles Q N B kredi kartımla dünyalar kadar mil biriktirdim.
sekiz kata kadar fazla mil kazanmak için Q N B First ayrıcalıklar dünyasına katılın.
Q N B'ye geçiyorum.
Şuraya gitmemiz lazım, evet.
Aklınızdaki motosiklet şimdi cebinize göre İhlas mağazasıyla devam ediyor.
Şuradaki mavi orman. Koş.
Buyur. İstediğini alacaksın. Seni otele ortak edeceğim. Ama Devran senin kim olduğunu öğrenirse bırak otelden hisse almayı, benden aldığın parayı bile yiyemez.
Allah. Arkadaşlar bloğumuz yetmeden hemen gidip bir blok daha almamız lazım.
Tam da zamanında aradın ha.
Hadi.
Ben beni
Allah.
Almışsın belki Allaslardan Devran. Benim derdimi anlamadılar. Seni duyduğuna pişman ederim. Anlaşacağız seninle, anlaşacağız.
Tamam hadi tamam.
Sen Devran komiseri bize yaptıktan sonra niye anlaşmayalım, öyle değil mi?
Allah. Bakmadım. Göze bakmadım.
E haydi sonra konuşuruz.
Göze bakmadım.
Ben işime
Allah. Yanıyoruz yanıyoruz yanıyoruz.
Kendine
Allah doğru ya. Nerede su koyulmuyor. Lan ben de... Oyun çöktü lan. Bir dakika. Harbi oyun çöktü.
Dışarıdayım adam. Ne oldu?
Lan vallahi oyun çöktü.
İşim var.